Olaylar sırasında Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ne yapmıştır? Kayseri'deki olaylar başlaması üzerine Ümit Özdağ kendi X hesabından halkı sükunete, devlete ve polise güvenmeye çağırmıştır. Ve bunlarla ilgili beş adet X paylaşımında bulunmuştur. Cumhuriyet Savcısı iddianamede Ümit Özdağ'ın lehine olan bu delillerden hiçbirisinden bahsetmemiştir. Oysa ki Ceza Muhakemeleri Kanunu madde yüz altmış ikinci fıkrasında savcının görevleri arasında şüphelinin aleyhine olan deliller kadar lehine olan delilleri de toplama sorumluluğu vardır. Ve bu görevini ihmal etmiştir savcı. Yargılama sırasında Ümit Özdağ'ın atmış olduğu lehine olan bu delillerin de göz önüne alınmasını istiyoruz.